Arkadaşlar selamünaleyküm herkese. sıfır elli sekiz kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Tanju abi var. Önceden beri tanıyordum zaten Tanju abiyi. Bir araba yaptı. Hani ben görmedim Türkiye'de, dünyada böyle bir Citroen özel araba. İki kapılı. Normal Citroen değil. Bugün nasipse bu arabayı çekeceğiz. Araba burada oldu. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arabanı çok beğendim. Sen de bizi kırmadın. Dükkanına bırakıp geldin.
Eyvallah kardeşim.
Arabanı sana zahmet bize tanıtır mısın abi arabanı? Kaç model, kilometre?
Kardeşim aracım iki bin altı model, e, stok motor, yüz on beygir. E, aracımızı dört ay önce aldık. Hani bundan önce de daha önce de iki, iki adet Citroen'imiz vardı zaten. Onlarla pek ilgilenemedik. Bunu dükkanımızdan dolayı, e, biraz zaman ayırdık. Yani aracımızda dış aksesuar olarak, e, ön tampon, farlar, tavan kaplaması, ondan sonra yan marşpiyel uygulamaları vesaire vesaire anlatab-, hani anlatamayacağım kadar aksesuar uyguladık yani.
Onları birazdan geleceğiz abi. Ben biliyorum sende bir tane daha vardı. Siyah A B R plaka.
Tabii tabii ona zaman ayıramamıştık zaten. Onunla alakalı, e, dükkan açma vesilesiyle sattık o aracı. Ama bunu aldık, biraz oynadık bu aracımızda.
Şimdi abi öncelikle başladım. Arabanın farları ne diye geçiyor abi piyasada?
Yani farları biz kendi, e, tasarımımız. Ben bu farları sıfırını aldım zaten. Şu anda dükkanımda sıfırları var. Hani iki, eskileriyle böyle bir oynama yaptım kendimce.
Özel bir body kit yapmışsın herhalde abi. Ben böyle ilk defa görüyorum böyle bir body kit'i.
Tabii tabii örnekleri, e, Su-, Subaru'nun eki. Onların ekini, e, tamponla birleştirerek zaten montaj yaptık. E, tamponda zaten logo iptallerini, e, logo iptali falan yaptık.
Aynen. Burası kesik herhalde. Yani özel.
Tabii tabii burada Citroen logosu falan vardı. Özel onları iptal ettik.
Şöyle Citroen logosu vardı. Buraya detay alırsın.
Hani Citroen olduğunu pek belli etmiyor aslında tabii.
Belli etmiyor bence de. Ben arabayı başka bir araba sandım.
Yani bunların zaten Batman ayna kapakları, e, yok normalde şey olarak. Özel döküm yaptık ileriden.
Özel döküm.
Aynı şekil, e, marşpiyeller de F C beşin marşpiyerleri.
Aynen öyle. Peki jantların modeli nedir abi, biliyor musun modelini?
Jantlar özel tasarım, hani şey bir, e, denk geldi aslında bakarsan. Ben normalde buna on dokuz jant bakıyordum. E, bu jantlar hoşuma gitti. Zaten boyamasını falan yaptık. E, şimdilik bunları kullanmayı tercih ediyorum.
Ha. Peki lastik ölçülerin kaç abi, biliyor musun?
Lastikler incelteceğim. Eski jantımın lastikleriydi zaten, aracın orijinalindeki lastikler. E, orijinal derken onda da zaten çelik jant vardı.
Aynen. Onun öbürünü de biliyorum.
E, kaç bununkiler? iki yüz, iki yüz beş, kırk, kırk beş, on yedi.
kırk ya da kırk beş on yedi olması lazım.
Aynen aynen kırk beş on yedi.
Detaylar var. Bu onlar hep kendi kendi tasarımın.
Tabii tabii onların hepsini kendimiz tasarladık farı.
Power Garage zaten dükkanım var. yedi yirmi dört oradayız, biliyorsun bizi.
Aynen. Tabii.
Onun dışında camlarda zaten üç M cam filmlerimiz var.
Cam.
Ön dahil olmak üzere.
Peki hiç polislerde bir sıkıntı yaşıyor musun abi yolda giderken?
Ya illaki yaşıyorsun da hani bu zamana kadar dört aydır kullanıyorum bu aracı ben. Ee, herhangi bir ceza ya da farklı bir şey uygulamadılar.
Hiç denk gelmedi sana.
Denk gelmedi ya açıkçası. Ya da biz genelde kaçmayı tercih ediyoruz. O şekilde devam.
<laughs> Tavanda kaplama var komple, piyano bilek.
Tabii tabii tavanda piyano bilek kaplama.
Abi şimdi e, tesisat hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Tesisat hakkında kardeşim şöyle bir bilgi vereyim. Biz bu tesisatı e, dört beş proje aşamasında yaptık. Daha, yani daha önce de yaptığımız aşamalarda değiştirmek zorunda kaldık. Hani e, aşama aşama geldik bu tesisata. E, şimdi şöyle bir gömme zaten otuz santim Dator e, beş yüz beş yüz bin R M S basımız var.
Evet abi.
E, dört takım e, mid direncimiz var yirmi santim Earthquake'tir. Ondan sonra Horn tweeter'larımız var Reis'in. Hepsinin panzur çalışması yaptık zaten bas, e, bagaj olarak.
Aynen.
Direklerde de aynı şekilde. E, kullandığımız amfiler Dator e, bin beş yüz nokta bir bas amfilerimiz var. Zaten bin R M S baslarımız. Gayet güzel destekliyor. E, ondan sonra Reis'in midrange amfisi var. dört çarpı üç yüz kullanıyorum bu bagaj kapağına. Ön direkler içinde Mobas'ın e, dört çarpı elli beş bir amfisi var. Onu kullanıyorum. Onun içinde zaten e, farklı da bir şey yok.
Hmm.
Arkada zaten e, akü sistemimiz var tekrardan. Jel akülerimiz var.
Jel oku.
Tabii jel akülerimiz var. Hepsi A G M akü. E, onun dışında şeyimizi yükselttik. Şarj dinamomuzu yüz doksanlığa çıkardık. Eskisi doksanlıktı, kurtarmıyordu.
Akü muhab- muhabbeti var mesela.
Yani tabii tabii çift akü var.
Normali orijinali kaç?
Şimdi öndeki aküyü de A G M akü yaptım. Arkadaki de A G M akü. doksan beş amper, yani toplamda yüz doksan amper akümüz var yine.
doksan amper.
Yani tabii tabii gayet destekliyor.
Kaldırıyor yani, bir tesisatta sıkıntı yok.
Yani her tesisatta herhangi bir sıkıntımız yok.
İs, is, bazı arabalarda ben çünkü şöyle bir şey görüyorum. İstop ettiği zaman tesisat kesilme durumu murumu oluyor. Am, de, gücü düşük.
Yani kardeşim şimdi şöyle bir şey, tesisat kesilmez. Yani istop ettiğinde çalar belli bir müddet ama sonuç itibariyle olan aküleri yediği için çalıştırmak daha mantıklı.
Akü yetmediği için. Aynen.
Hani şimdi bizim şarj dinamomuzdan basıyor. on dört voltajı yakalamamız için şarj dinamosu sürekli olarak basması lazım akülere.
Aynen. Peki bu marka neydi bir daha?
Earthquake Amerikan markası. Ee, gayet güzel bir mitren. Şu an Türkiye'de zaten öyle çok bir e, şeyi yok, revaçta değil.
İlk defa görüyorum yani böyle bir şey.
Hani ben kullanmayı tercih ediyorum.
Özel bir seri.
Herkese de tavsiye ederim. Çok güzel bir marka.
Peki kaç R M S veriyor abi de?
iki yüz kırk R M S tanesi.
Kaç watt veriyor peki abi?
Yani şöyle söyleyeyim, e, wattı şu anda aklımda değil ama wattı vermez.
dört yüz beş yüz watt verir yani bu.
Watt olarak çeker, R M S olarak verir zaten.
Ha.
R M S değeri de iki yüz kırk, gayet güzel bir mitrençtir. Yani kullanacak arkadaşlara tavsiye ederim.
Hmm. Direk, direkler de dolu senin.
Direklerde Reis'in e, mitrençleri var. on, on üç, on olarak. E, yine Dator'un e, Domtiz'i var. O şekilde kapılarda da aynı şekilde Dator'un mitrençleri. Orijinalleri zaten full dolu. Hani ben ekstra bunları ekledim.
Ha, doğrudur abi.
Tabii.
Özel bir şey yapmışsın herhalde. Bıçak denilen.
Tabii Voltec F yaptık altlara. Ee, ondan öncesinde şey vardı. F C beşin difüzörü vardı. Biz onu egzoz kafalarını e, imitasyon bir şekilde uyguladık. Gayet güzel oldu bana göre.
Bence de güzel araba abi. Harbiden hakkını vermişim maşallah diyorum.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Nazar değmesin abi.
Yani tesisat kısmında bir de tabii tesisatı beslemek için kullandığımız teyp orijinal teyple besleyemiyorduk. O yüzden Pioneer'ın e, Index teybini kullanıyoruz. üç amfi çıkışlı. Gayet profesyonel e, bir teyp.
Peki abi air konusunda
Air konusunda dört bağımsız bir air var araçta. Ee, onların hepsini zaten basın arkasına gömdük. Hani e, arka kısmı kullanalım diye, öyle herhangi bir şey gözükmesin diye. Yani bütün sistem koltuk arkasında bizim. Tüpümüz, kompresörlerimiz, valflerimiz, her şeyimiz koltuk arkasında. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, Esen Air'de yaptırdık Air'imizi. Gayet memnunuz. Bir sıkıntımız yok.
yolda giderken körük mü patlamama falan.
Yok, konfor açısından hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel. Yani tabii tabii sıfır.
Sen zaten sıfır yaptırdın komple, ben öyle biliyorum.
Yani dört bağımsız bir şekilde sıfır yaptık. Yani ama bana sorarsanız dört bağımsız e, tercihim miydi? Yani laf olsun diye yaptık. Yani sonuç itibariyle hiçbir anlamı yok benim için. İki bağımlısı daha mantıklı. Kullanacak arkadaşlara da tavsiye ederiz.
Aynen. Bu özel bir şey yaptırdın herhalde. Burada Android tape mi vardı abi?
Ee, kardeşim öncelikle aracın içerisinden bahsetmek gerekiyorsa şöyle söyleyeyim. Ee, biz teyp sistemiyle oynadık burada. Ee, tesisatımız için öncelikle Pioneer'ın Index bir üç amfi çıkışlı profesyonel bir teybini koyduk. Onun dışında burada Android ekranımız vardı. Sist-, e, tesisat sistemine uygun olmadığı için burayı kaldırdık. Buraya ben bizim dükkanımızın ismini Power Garage'ı koydum. Yani ekran yaptım böyle. Onun dışında zaten burada, e, basınç göstergelerimiz var Air'in. E, onun dışında buradaki, e, yol bilgisayarını buradaki çekmeceyi iptal ederek buraya kaldırdık.
Çok güzel bir detay versin.
Onun dışında burada zaten tesisattan bahsetmiştik az önce. Direkler var. Ee, tabii on üç santim ve on santim olarak mid trenchlerimiz artı dome tweeter'ımız var.
on üç santim oluyor bunlar.
Ee, tabii buradan arkadan aynı şekilde pa-, Panzut'un port bagajın şeyini, portlarını falan açtık. Daha fazla da bir şey yapmadık. Yani orijinal paspaslarımız, yani uygulamamız var. Paspas uygulamamız.
Aynen öyle. Güzel duruyor yani maşallah abi.
Eyvallah kardeşim.
Direksiyonda bir işlem yaptın mı abi?
Ee, şöyle söyleyeyim kardeşim, bu direksiyon or-, e, V T R direksiyonu değil. Bu C beşin direksiyonu. Hani böyle krom vesaire biraz daha lüks kalıyor buna göre. Ama tabii bana göre sorarsan ben burayı sarıyla kombinleyeceğim tabii.
Ha, sa- sarı renkle tabii.
İlerleyen zamanlar. Tabii tabii kahverengi bir krom yapmışlar daha önceden. Aldığımda böyleydi bu arkadaştan. Yani içinde fazla bir oynama yapmadık daha.
Ama güzel duruyor abi maşallah. Nazar değmesin.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Abi öncelikle bugün bizimle birlikte vakit geçirdiğin için çok teşekkür ederim. Bizi kırmayıp geldin ta.
Eyvallah kardeşim. Siz de sağ olun.
Teşekkür ederiz abi. Bugünkü klibimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir aydır video atmıyordum. Çünkü sebebi biraz sıkıntılar oldu, sorunlar oldu. O yüzden video atamadım. Hakkınızı helal edin. Artık yavaş yavaş video atmaya başlayacağım. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
If you want a little piece of the.
Parental discretion is advised.
The kind of beat that go.
Life, motherfucking!